Bir ne yapacağımızı bilmediğimiz, sonucunun ne olacağını merak ettiğimiz bir videoyla yine karşınızdayız. Sorunumuz ne?
Bilmiyoruz. <laughs> Onu da bilmiyoruz bu sefer.
Baskı yaparken FLSUN'la nuzul tıkandı ve nuzulun oraya filament birikti falan filan bir şeyler oldu.
Nuz.
Sonra temizledim ama artık nuzul ısınmıyor. 220 dereceye getirdiğimde algılamıyor 220 dereceyi ama 260'a getirdiğimde algılıyor. Tahmin yürütüyorum. Başka yapacağım bir şey yok.
Pırıltı.
Ya okuyucuda bir sorun var, ısıtıcıda bir sorun var.
Ya da
FLSUN bize yedek olarak iki tane kablo göndermiş. Bunlar ne olabilir bilmiyorum. Onları bir değiştirip bakacağız. Önce şimdi hemen bir hızlı bir şekilde kapakları çıkarayım. Bu kapağı da çıkaralım. Çıkardık.
yazıcıyı açtım.
Yazıcıyı bir açalım.
Bize peçete takmak istedim.
Ya evet ya, çok sıcak. İsmi yasak olan adamın haline büründüm.
Ha.
Tek başımıza başaracağız. Taklit de yapamam.
<laughs> Yapacağız.
Ne?
Hayır, hayır. Hep birlikte.
Ha, sen herifte taklit yeteneği var, bende yok.
Ah be.
Yapamayacağım. Yok, bu da çok <laughs> kötü karate.
<laughs> O başka biri oldu.
<laughs>
Bugün 3D Printer bakacağız. <laughs> Seni seviyoruz.
Oh my. <laughs> Açılırsa.
<laughs> Yoksa bizim kanal kapanacak 10 dakika. <laughs> Acil.
Şimdi hemen bir filamenti ben itiyorum şuradan. Hemen şuradan extruder. Mesela şu anda 222,5 derece gösteriyor extruder'ı. Daha yeni. 222,5'ta takılmış mesela. Bunu 225'e çıkarıyor. Şu anda 210 diyor.
Muzu sıcak mı?
Hayır canım.
Aa.
225 mesela extrude diyeyim. Bık yapıyor. Extruder set diyeyim. 260 diyeyim. 260'a çıkaracak mı bakalım. Sıcaklığın seyesi yok. Yani 225 derece olarak görüyor hep nozzle'ı. Bunun sorunu ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Ne? Şimdi de dedi ki Klipper has shut down.
Shut down.
Niye? Çünkü ne yapacağımı bilemiyorum diyor.
Yapamıyorum diyor.
O yüzden ben bu filamenti çıkarıyorum. Şimdi sökeyim bakalım ne olacak. Şunu bir kapatalım. Şimdi bana bir alyan lazım.
Şunda var mıdır?
Vardır. Önce şu ön kapağı bir <laughs> neden sökeceğiz bilmiyorum ama bir sökelim bakalım. Bu arada alyanları da her şeyi çıkaracağız ya.
Şunu da çıkarmak gerekebilir. Bunlar böyle bastırarak çıkıyorsun.
Bu arada dikkatinizi çektim bilmiyorum. Alyanları bir de bir tutturuyorum sürekli. Şimdi her neyse, bunu çıkarmamın hiçbir anlamı yokmuş. Çünkü sadece şey kaldı ortada. Fan çıktı ortaya.
Ne oldu?
Bizim bunu komple sökmemiz lazım.
Allah! Ben de bunu söktüm.
İyi yaptın. Şimdi bunu nasıl komple?
Extruder'ı bundan ayırmaya mı çalışıyoruz?
Şu parçayı alacağız.
Isınmış mı?
Isıtmış kendini.
Kapatınca ısınmıyor.
<laughs> Kapatınca ısınmıyor.
O zaman kapatarak kullan. Benim bu videodaki görevim meraklı gözlerle <laughs> süreci izlemek.
Peki benim görevim ne?
Beni meraklandırmak.
Hiçbir fikrim yok yani görevimin ne olduğuyla ilgili. Ha, fişek ona giriyor. Ha, onu çıkartırsam ona yaklaşabiliyorum. He.
Şuralarda da alyanla çıkarılacak yerler var.
Önce şu koruyucuyu bir çıkaralım, şu kabloları bir görelim. İki tane kablomuz var. Bir kırmızı, bir beyaz. Hangisini kesersek bomba patlamaz. Önce hangisini kolay değiştirebiliyorsak önce onu değiştirip deneyelim.
<laughs> Oğlum bir sürü kablo var.
Extruder'ın olduğu kısmı sökeceğiz. Umarım. Yani bu videonun ortasında video bitebilir.
Evet.
Biz bu yazıcıyı bozduk diye. Biz bu yazıcıyı bozduk. Elif biraz önce nefes aldın değil mi ya?
Değil mi?
Oğlum serinlik geldi, serinlik.
Sıcak. Oha.
Yemin ederim o kadar sıcak ki nefesin serin geldi yani. Sıcak ama bence bu nozulu da sökmemiz lazım. Alan önce.
Şeyi tutayım ben.
Ha.
Tutamıyorum.
Evet.
Aha güzel tuttum.
Aslında Elif.
Hiç güzel tutamamış.
Evet.
Ne? Kırıldı mı?
Evet. Videoyu burada kapatıyoruz. Kırıldı.
Nasıl ya?
Kırıldı çünkü yamulttuk onu. Oh oh oh. Anasını bellemişiz hem de. Gitti ki bu da kırıldı.
Evet.
Isısını arttıracağız. Öyle sökeceğiz. Ders 1. Oğlum bir interneti aç bak nasıl değiştiriyorlar bir bak yani, değil mi?
<laughs> YouTube'dan. Birisi YouTube'da bu videoya denk gelirse ne yapacak?
Ne yapmayacağını biliyor. Evet. Bu videoda ne yapmayacağınızı biliyorsunuz. Nozzle'ın bağlı olduğu hotend'in iki tane vidası var. Yukarı giren, extruder'a giren. O extruder'a giren vidayı sökmeden önce nozzle'ı sökmeniz lazım. Ondan sonra onları sökmeniz lazım. Çünkü biz iki tane vidayı kırdık. Sonra o iki vidanın o iki vidanın yerine ne takacağız?
Evet. Yerine ne takacağız?
O çok zaten ayrı bir olay.
Isıtacak mı ki?
İnşallah 280'e getirin. Bakalım ısıtacak. Evet, yapmanız gereken bu.
Nozulu ısıtıyoruz. Nozulu çıkartırken. Bu tüm yazıcılarda böyle bu arada. Biz niye bunu yapmadık? Panik.
Çünkü ısıtmıyordu zaten.
Panik. Yani. <laughs>
FLSUN nozzle'ı da evet, uzadıkça uzuyor.
Günlerce dönüyor.
Tamam, sıcak bırak.
Dursun.
Şimdi bu geliyor mu? Bir tane daha mı vidası var?
Evet.
Nerede? Şu tarafta mı?
O yok. Şurada var ama o onun vidası mı bilmiyorum. Ama o çekmeyin. Kablolar döndü bayağı.
Ha, o ona giriyormuş. Vay anasını.
Bir iki tane daha vida var.
Dur şimdi ben...
Allah.
Ne yapıyorsun lan?
Fana değdi.
Vay korktum. Bekle şunu sıfır yapayım ben. Aslında 240 derecede basarak hayatımıza devam edebilirmişiz yani.
Evet.
Evet, dikkatli bir şekilde çıkar. Kendini yakmadan. Şu anda sıcak çünkü.
Tamam. Ben çıkarttıklarımı ayrı koyayım. Nereden çıkarttığımı hatırlıyorum. Ben bunları buraya ayırdım. Bir işe yaradı mı?
O kadar karıştırmışlar ki burayı.
Komplikasyonlar yani.
Şimdi şu iki taneyi açmam lazım. Bu iki taneyi açmak için şunu da sökmem lazım.
Evet.
Bunu da sökmek için şuradan girmem lazım.
En başa gitmeniz lazım.
Önce şunu sök. Oh oh oh.
Oynuyor.
Sen aşağıdaki bütün vidaları söktün mü?
Gördüklerimin hepsini söktüm. Vidaları sökelim.
Evet, bir.
Birazdan görüşürüz. İyi ve kötü haberlerimiz var.
Şu videodan anlıyorsunuz ki, anlayacaksınız ki artık yabancı kaynaklara ihtiyacınız yok. Bir FLSUN V400 hotendini sökmek için. Niye? Çünkü biz sizin için söktük ve kırdık.
<laughs>
Yaptığımız hataları anlatmak için şunları biraz birleştirmeye çalışıyorum.
O ayrı bir video.
Birleştirebilmeliyim çünkü.
Efesan birleştirme videosu.
Birleştiremezsem. Arkadaki extruder motorunu sökmeniz gerekiyor önce. İlk başta alttaki hotente, şu parçaya bağlı olan nozzle'ı önce söküyorsunuz.
Isıtarak söküyorsun.
Isıtıp nozzle'ı söküyorsun. Ondan sonra soğuyor. Soğuduktan sonra hotendin üzerinde iki tane küçük alyan var. Yaptığımız hata, bunu önceden söktük. Önceden sökmememiz gerekiyordu hotenti. Hotenti söktüğümüz için o iki küçük vidayı biz kırdık tam sökmediğimizden dolayı.
Şu küçüklükteler.
İncecik vidalar, onları söktük. Onları söktükten sonra üstteki extruder'ı ayırıyorsunuz. Böyle.
O extruder döndürerek ayrılıyor.
Hayır, aslında döndürerek ayrılmıyor Elif. Onun şöyle sorunu var. Buraya yapışmış ısıdan dolayı.
Ha, o normalde çekince milletin geliyor direkt.
Evet, milletinki geliyor. Şimdi biz aldığımızda extruder'ı bu parça ayrı gelecek. Yani şimdi biz bunu ısıtarak bunu buradan sökmeye çalışacağız.
Yeni challenge.
Evet, aslında bu buradan çektiğinizde geliyor sıcakken ama bizimki yapışmış. Büyük ihtimal hotendin ısısından dolayı şu bağlı olduğu yeri ısıttı, o da yapıştı. Diyeceksiniz ki onun da vidası var. Evet, onun da vidası var. Onları da söktük. Ama ona rağmen bu buradan ayrılmadı. Bunu da ayırmamız gerekiyordu. Biz bu yazıcıyı bozduk. En sevdiğimiz iş. Bir şeyi bozmak. Şimdi yeni bir hotend sipariş edeceğiz. Çünkü vidalar hotendin içinde kırıldı. Dişlerin arası dişin arasında kırıldı. Onu çıkarma ihtimalimiz yok. Hotenti de zaten çıkartırken bayağı bir <laughs> tahribata uğradı.
Tahribata uğradı.
Biz bir hotend set sipariş edeceğiz.
<laughs> Ve sorunumuz çözülecek.
Bakalım Türkiye'de var mı bu hotend setten? Bir yerden sipariş ederiz. Hotenti değiştirirken ve yazıcıyı toplarken ikinci partta acaba toplayabileceğiz mi? Acaba topladığımız yazıcı çalışacak mı gibi.
Acaba sorun hotendde miymiş?
Sorun acaba ısıtıcı fişekte miydi? Aslında bizim değiştirmek istediğimiz sadece bu, ama hayır, bence bunda değil sorun.
Şu kabloydu.
Sana söyleyeyim Elif. Bence sorun şu beyaz olanda. Çünkü bu beyaz ısıyı okuyan, ısıyı doğru okumadığı için bunu hep belli ısıda görüyor. Sonra ısıtıyor falan. Herhalde. İnşallah, umarım <laughs> gibi temennilerim var. Bu videoda bunu bitirmek isterdik.
Evet kankişler. Evet.
Ama bitiremedik. Niye bitiremedik? Çünkü video izlemeden, işte YouTube videoları bu işe yarıyor. Videoyu izlemeniz gerekiyor. Önce elbet birisi yapmıştır, kırmıştır. İşte Türkiye'de bunu biz yaptık. Kırdık. Bir daha kırmanıza gerek yok. Bu videoyu izleyin ve yapın.
Birazcık bekleyin. Birleştirirken de yapacağız.
Evet.
Sakin olun.
Part 2 ne zaman gelir bilmiyorum. <laughs> Bizim şeyimize bağlı o. Parça gelecek de biz tekrar yazıcının başına geçeceğiz de birleştireceğiz de. Her neyse, umarım haftaya gelir ya. Bu hafta Hotendi siparişini verirsek haftaya gelir.
Siparişi gelirse.
Haftaya aynı günde, aynı saatte Part 2'yi size yayınlamaktan memnuniyet duyacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta başka bir başarısızlık videosuyla görüşmek üzere.
Bay bay.